Hoş geldiniz. Haftanın İngilizce günü geldi. Perşembe hazır mıyız yeni İngilizce videosuna? Nasıl gidiyor canlar? <laughs> Yine İngilizce köşemizde beraberiz. Bugün speaking konuşacağız. Uzun zamandır bir speaking videosu yapmamıştık. O yüzden hemen bu eksikliğimizi gidereyim dedim canlarım. Biliyorsunuz kanayan yaramız ve bu konuda video yapmayı bırakmayacağım asla, e, çözmemiz lazım. Sizin için bir challenge başlatıyorum. Speaking challenge. Ve bu challenge'da size her gün speaking için yapmanız gereken beş tane şey vereceğim. Bu beş şeyi her gün yaparsanız, bir ay boyunca bile yapsanız, bakın en minimalinden bir ay boyunca bile yapsanız inanılmaz bir fark göreceksiniz speaking skill'lerinizde, speaking becerilerinizde, Türkçe konuşulan. Bu ilerlemeyi mutlaka göreceksiniz. Çünkü speaking biliyorsunuz tek bir gecede halledebileceğiniz bir olay değil. Zaten bu yüzden en çok zorlandığımız kısım bu. Emek ve zaman istiyor. Ama bu emeği ne üzerine yapacağız, nasıl geliştireceğiz, nasıl düzelteceğiz? Bunun hakkında merak ettikleriniz varsa doğru videodasınız canlarım. Size her gün yapmanız gereken beş şeyi söyleyeceğim. Ayrıca dakikasını söylemiyorum. Videonun içinde bir yerde size çok büyük bir sürprizim var. Yılın ilk hediyesi benden size gelsin. Onu da kaçırmayın. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. O zaman isterseniz Let's Go'lardan bir demet atıyoruz ve videomuza geçiyoruz. Hazır mıyız? Let's go! Şu an ne yapıyorum biliyor musunuz? Telefonu nara dayıyorum görebilmek <laughs> için yazdıklarımı. Nar beni bu mention'dan çıkarın. Gel bir kibrit yak, şu kalbim alev alev yansın. Bu beş şeyi vermeden önce birinci yapmanız gereken şey arkadaşlar, İngilizce düşünmeyi öğrenmek. Yani kafanızda bir şey duyduğunuz zaman Türkçe'ye çevirip ondan sonra söyleyeceğiniz şeyi Türkçe düşünüp İngilizceye çevirip söylememeniz lazım. Gerçekten otomatikman İngilizce düşünmeniz gerekiyor. Birazdan vereceğim birinci madde buna yardım edecek zaten. Onun dışında ben bunun üzerine, İngilizce düşünmek üzerine koskocaman bir video yaptım. Onu da yukarıya bırakıyorum. Bu videodan sonra izleyebilirsiniz nasıl İngilizce düşünebileceğinizi. Tamam mı? Bunu yapabilmek speaking yaparken çok akıcı olabilmenizi sağlayacak. Böyle kafanızdan düşünüp ha, gidiyorum go'ydu, geçmiş zamanı went değil. I went diye çat diye söyleyebilmenizi sağlayacak. Bunun da dediğim gibi ilk yolunu şimdi söyleyeceğim. O zaman hemen birinci maddemize geçelim. Her gün en az üç tane kalıp öğrenin arkadaşlar. Ve bu kalıpları nereden bulabilirsiniz? Öncelikle bundan bahsedeceğim. Ve kalıp ne? Grammar öğrenmeyin, bunu yapın diye bir video yapmıştım. Tekrardan yukarıya bırakıyorum. O videoda demiştim ki İngilizce kalıpları öğrenmek çok önemli. Grammar'dan ziyade tam grammar da bilin. Hani geçmiş zaman hangisi oluyor, gelecek hangisi oluyor, bunu da bilin. Ama kalıp öğrenmek sizi hani böyle daha ileriye taşıyacak. Çünkü kalıpları öğrendiğiniz zaman düşünmeden çat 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 konuşacaksınız arkadaşlar. Siz o kalıbı çat diye söyleyeceksiniz. Kalıptan sonra gelen cümleyi düşünmek için vaktiniz olacak kalıbı söylerken. Ben İngilizce kalıpları kanalımda öğretiyorum yıllardır. İşte ünlülerden İngilizce öğrenmek, Friends dizisinden İngilizce öğrenmek, şarkılardan İngilizce öğrenmek. Bu tarz videoları yaptığımda kullanılan kalıpları tek tek gösteriyorum. Mesela Ariana Grande'nin röportajını incelediğimiz bir video vardı ünlülerden İngilizce öğrenmekte. Orada I'm not even kidding kalıbını öğrenmiştik. Şaka yapmıyorum asla. Last month I didn't upload any videos. Geçen ay hiç video yüklemedim. Şaka yapmıyorum asla. Bakın bunu her yerde kullanabilirsiniz. Kalıp öğrenmek bu yüzden çok önemli. Ve dediğim gibi o videolarda ben size kalıpları öğreniyorum. Ne? <laughs> Ve dediğim gibi o videolarda ben size kalıpları öğretiyorum. Kanalıma girip bu şekilde araştırabilirsiniz. Ünlülerden İngilizce öğrenmek, şarkılardan İngilizce öğrenmek, neydi işte Friends dizisinden İngilizce öğrenmek. Bunları şey yapabilirsiniz. Mesela Friends'ten de şunu öğrenmiştik. I'm not that much of a sweet tooth. Ben o kadar tatlı yemem, tatlı sevmem. Sweet tooth, tatlı seven kişi anlamına geliyor. I'm not that much of a sweet tooth demişti Rachel mesela. Bakın ben o videoyu yaparken söylemiştim bu kalıbı ve oradan aklımda kalmış. Size video yaparken ben de kalıp öğrendim. If I were you, I would study more. Senin yerinde olsaydım daha çok çalışırdım. Şimdi bunu cümleyi öğrendiğimiz zaman, mesela bir şarkıdan bir cümle öğrendik, bir röportajdan bir cümle. Bunu, bu cümleyi öğrendiğimiz zaman if I were you, senin yerinde olsaydım anlamına geliyor. Bunu öğrenmiş oluyoruz, değil mi? Ve bunu öğrendiğimizde bundan sonra senin yerinde olsaydım diyecekken if I were you kullanıyoruz. Hemen bunun üstünden farklı farklı cümleler de kurabiliriz böylece. Mesela if I were you, I would. Değil mi? Kalıbımız bu. Bakın kalıp öğrendik. Çat. Hemen bir sürü cümle kuruyorum. If I were you, I would buy that car. Senin yerinde olsam o arabayı alırdım. If I were you, I wouldn't lie to her. Senin yerinde olsaydım ona yalan söylemezdim. Would'ı wouldn't yapıp olumsuz hale de getirdik. Böyle kalıplar öğren öğrene çat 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 konuşabilirsiniz. O yüzden kalıp öğrenmek çok önemli. Tamam mı canlarımın içleri? Canlarımın içleri. Siz beni anlıyorsunuz, çok şey yapmayın. Her gün en az üç tane kalıp bulup bu kalıplar üzerinden kendi cümlelerinizi kurun. Yazarak yapın bunu. Sonra da söyleyerek yapın. Ya da ileri seviyelerdeyseniz hiç yazmanıza gerek yok. Direkt mesela if I were you, I would'u ben şu an öğrendim ya. Hemen onun üzerinden bir sürü cümle kurdum size. Aynı şekilde kurabilirsiniz. Ve geldik ikinci yapılacak şeye, yabancı biriyle konuşmak. Arkadaşlar bunun önemini ne kadar altını çizsem yetmez. Çünkü speaking productive bir beceri. Productive, üretici demek. Bir şey üretebilmeniz için bol bol pratik yapmanız lazım. Yani ben oturayım işte sadece listening yapayım, sadece yazayım olmaz. Konuşmak zorundasınız ve active vocabulary'nizi görebilmek için, işte fluency'nizi görebilmek için gerçekten yabancı biriyle konuşmanız lazım. Bu iki söylediğim şey ne? Akıcı konuşabiliyor musunuz? Spontane, yani o anda üretebiliyor musunuz? İşte öğrendiğiniz kelimeyi anlık konuşurken kullanabiliyor musunuz? Bu o zaman aktif vocabulary demek oluyor. Demek ki öğrenmişsiniz kelimeyi demek oluyor. Onu da yukarıya bırakıyorum kelime öğrenme videosunu. Kendinizi bu konuda görebilmek için, ne kadar geliştiğinizi tam olarak anlayabilmek için yabancı biriyle konuşmanız lazım. Öncelikle bunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Size çok güzel bir hediye vereceğim. Ondan sonra devam eden maddelerde evde kendi başınıza neler yapabilirsiniz bunu göstereceğim. O zaman isterseniz yabancı biriyle konuşma maddesine gelelim. Şimdi size süper bir önerim var arkadaşlar. İsterseniz ihtiyacınıza göre haftada bir ya da daha fazla sefer Cambly grup derslerini kullanabilirsiniz. Cambly grup dersleri yeni çıktı. Şimdi size hem lansman dönemine özel yüzde elli indirim kodu vereceğim ilerleyen dakikalarda. Hem de bu grup derslerine onu göstereceğim. Kendim katıldım ve inanılmaz eğlendim arkadaşlar. İnanılmaz güzel vakit geçirdim.
Konuştum. Yeni kalıplar ben de öğrendim. Cambly'yi duymuşsunuzdur diye varsayıyorum ama duymadıysanız ana dili İngilizce olan dünyanın dört bir yerinden birçok eğitmenin olduğu bir platform. Bu platforma girip bu yabancı eğitmenlerle İngilizce konuşma pratiği yapıyorsunuz. Mükemmel bir fikir zaten. Yıllardır size gösteriyorum. Siz de yedi gün yirmi dört saat boyunca istediğiniz saatte istediğiniz ilgi alanınız olan konuyla alakalı grup dersine katılabilirsiniz. Zaten ekranda gösteriyorum şu anda. Yine ana dili İngilizce olan bir eğitmenin rehberliğinde grup arkadaşlarınızla beraber speaking ortamında bulunuyorsunuz. Öncelikle havadan sudan birbirinizi tanıyarak böyle başlayıp ondan sonra hocanın belirlediği konuda konuşuyorsunuz, yeni kelimeler öğreniyorsunuz, ifadeler öğreniyorsunuz ve speaking'inizi bir üst level'a taşıyorsunuz. Bizim hocamız New Yorkluydu. Çok tatlı bir kadındı ve sınıfımda Suudi Arabistan'dan çok tatlı bir kız vardı. Aynı zamanda da Dubai'de yaşayan İngilizcesi çok iyi olan bir Türk vardı.
Okay, my name is Shahad. I live in uh, Riyadh. I live with my family and I am twenty-seven years old.
My name is Çilem. What do I do? I'm actually an English teacher, and I was working as an English teacher before, and then I started to make videos on how to learn English on YouTube, and then I <laughs> quit my job.
Right now I am in Dubai. I recently moved to Dubai. It's been one and a half months. Maybe not surprising, but I'm in a journey right now. I live by my all by myself. How long have I been using Cambly? Probably around six months. Uh, when it was certain my arrival to Dubai, I wanted to start and improve my professional English a little bit more.
Excellent. Well, thanks for sharing. That's awesome. Dubai. I've heard so many interesting things.
<laughs>
Biz hep beraber herkes çalışıyor olduğu için, farklı mesleklerde olduğumuz için mesleklerimizi anlattık. Gelecekte ne yapmak istediğimizi, işte buraya nasıl geldiğimizi.
Because it is work, you could pick one of these topics. They're just suggestions.
After thirty-five, I wanna become a businesswoman. I don't want to work anymore. So <laughs> I want to have my own business.
I uh, start working after graduation. Now I'm working. I'm also addicted to traveling. I made myself a promise to take a world tour before turning thirty. I still have three years to do that. Maybe I'll save some money.
That's awesome. So I started to make videos, and I guess I hit the nail on the head <laughs> because I was experienced as well as a student.
Uh-huh. Okay.
Ondan sonra herkes anlattıktan sonra kullandıkları önemli kelimeleri böyle not ettik beraber. İşte hocamız gösterdi. Sonra yeni deyimler öğrendik.
So what do you think if you look at this one? Got any clues?
Who speaks gold licks silver. <laughs>
<laughs> Words are gold, silences, something like that.
I remember if
Oh, you're close. You're close.
Something like that, yeah.
silence, if talking is silver, the silence is gold.
Something like that. Yeah.
I know, and that's what I would go with too, but let's just look at it. So silver tongue, yeah.
Ah. <laughs>
We might have to bring out the crazy face again. Sorry.
Silver tongue is, yeah.
Yeah.
Grup dersleriyle ilgili en sevdiğim şey böyle günlük konuşmaların dışına da çıkıp farklı konularda değişik kelimeler öğrenebiliyorsunuz belirlenen konularda. İşte bu konuların içerisinde iş İngilizcesi, spor, seyahat, dünya haberleri, kültür, eğlence gibi bir sürü farklı konu var. Ve geldik size söz verdiğim indirime. Lansman dönemine özel yüzde elli indirim var. Dediğim gibi açıklamalar kısmında link var. Oradan indirebilirsiniz. Bu kodu kullanabilirsiniz. Böylece yüzde elli indirim sizin olacak. Haftada bir gün altmış dakikalık grup dersi aylık üç yüz doksan dokuz lira yapıyor bu indirimle beraber. Bu kendinize yapacağınız mükemmel bir yatırım olacak arkadaşlar. Bayağı evinizin rahatında oturduğunuz yerden ana dili İngilizce olan bir eğitmenden özel ders alıyormuşsunuz gibi bir şey bu. Bence kaçırmayın bu fiyatı ve eğer kullanırsanız mutlaka bana haber vermeyi unutmayın. O zaman isterseniz bir sonraki maddemize geçelim. Üçüncü yapmanız gereken şey de taklit tekniğini kullanmak. Taklit tekniği çok eski zamanlardan beri dil öğrenirken kullanılan, beyni çok yormayan ama aynı zamanda da kalıpların aklınızda kalmasını sağlayabilen çok güzel bir yöntem. Ben hala seviyorum. Tabii ki üretme kısmına gelince taklit işe yaramaz ama kalıp öğrenme kısmına gelince, işte telaffuzunuzu geliştirmek kısmına gelince taklit çok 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 işe yarıyor. Ben bunu sınıfta öğrencilerime de yaptırıyordum. Beraber Twilight'ın sahnelerini taklit ediyorduk. İşte Harry Potter'dan sahne taklit ediyorduk. Ve oradan öğrendikleri çok fazla kalıp olmuştu. Siz de sevdiğiniz bir filmin, dizinin, YouTube videosunun, fark etmez podcast'in neyse böyle otuz saniyelik bir dakikalık bir kısmını tekrar tekrar oynatıp taklit edebilirsiniz. Böylece hem kelime öğrenirsiniz, hem cümle kalıbı öğrenirsiniz, hem telaffuzunuzu güzelleştirirsiniz. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Mesela üniversitede okurken speaking dersinde hocamız bize şey yaptırmıştı. Böyle bir sesi dinlemiştik ve defalarca defalarca tekrar tekrar dinlemiştik. Sonra cümleyi tahtaya yazdı. Biz o cümleyi tekrar tekrar okumuştuk ve okuya okuya işte kadının söyleme şeklini dinleye dinleye tonlamayı öğrenmek amacıyla ezberlemiştik o cümleyi ve o cümle benim hala ezberimde arkadaşlar. Ve hala oradan çok fazla telaffuz şeyi alıyorum, yani kopyası <laughs> çekiyorum. Ve zaten ben bunu fonetik videomda da söylemiştim bu cümleyi. No one's ever told me to put a bag over my head. Kimse kafama torba geçirmem gerektiğini söylemedi. Yani o kadar çirkin değilim anlamında. No one's ever told me to put a bag over my head. Bakın ne kadar düşünmeden çat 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 söylüyorum. Çünkü taklit tekniğiyle öğrendim. Mesela bunu bir kalıp olarak düşünürsek No one's ever told me to run over there. Kimse oraya koşmamı istemedi. No one's ever told me to go to the gym. Kimse bana spora git demedi. Gördünüz mü? Bakın kalıp üzerinden bir sürü şey uyduruyorum şu anda. Siz de bunu yaparak kendinizi doğru İngilizce kullanırken görerek inanılmaz motive olabilirsiniz arkadaşlar. Bir de evde speaking geliştirmek videom var. Onu da izleyin arkadaşlar. Orada da taklidi gösteriyorum size. Dördüncü yapmanız gereken şey karaoke yapmak. <laughs> Evet, bayağı şarkılar inanılmaz İngilizce öğretiyor arkadaşlar. Çünkü ritimli öğreniyorsunuz ya, aklınızda daha kalıcı olarak kalıyor. Artık Spotify'da şarkı sözlerini görme özelliği var biliyorsunuz. Bundan bol bol yararlanın. Öncelikle güzel şarkılar öğrenin. Şarkılarla İngilizce öğrenmek serisinin yenisini getireceğim. Yeni videosu gelecek. Oradan hem şimdilik eskilerini izleyebilirsiniz. Oradan yeni şarkıları da gösteririm size ve daha önce Spotify listesi yapmıştım, Your Dream List diye. Oradan hem şarkı alabilirsiniz hem de yeni yapacağım listeden şarkı alabilirsiniz. Ve sözleriyle şarkıyı dinleye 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 öğrenebilirsiniz. Öncelikle sözlerini dinlerken tekrar ederek şarkıya eşlik edin. Sonra YouTube'a vesaire girip istediğiniz şarkıyı atıyorum. Şey neydi? Young Blood. Çok seviyorum o şarkıyı. Young Blood Karaoke Version yazıyorsunuz YouTube'a. Böylece hem enstrümantal, yani sözleri olmadan, hem de sözleri böyle akarken çıkıyor karşınıza ve oradan karaoke yapıyorsunuz. Çünkü oradan da hem cümle kalıbı hem kelime hem de kelimelerin doğru telaffuzunu öğreneceksiniz. Müthiş bir şey. Ve geldik beşinci yapmanız gereken şeye, kendi kendinize video ya da ses kaydı yapmak. Böylece konuştuğunuz İngilizceyi duyabilirsiniz. Lütfen bundan korkmayın. Bakın bu sınırı aştıktan sonra sizi hiç kimse tutamaz. Çünkü kendini dinlemek dünyanın en büyük işkencelerinden biri. Biliyorum. Çok kötü bir şey. <laughs> Çok utanıyorum kendimi dinlerken. Ama sizi bir level üste taşıyacak. Bana güvenin. Ben İngilizce konuşurken kendimi duyduğumda aha bak bunları yanlış yapıyormuşum. Aa bak burada bir hatam varmış diye çok fazla gördüm. Ve birçok hatamı bu şekilde düzelttim. O yüzden sizin de düzelteceğinize güveniyorum. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Artık karaoke yaparken mi, taklit kullanırken mi bunları yaparsınız bilemem. Ama şunu da mutlaka yapmayı unutmayın. İşte gününüz bitti. Biten bir gününüz hakkında günlük tutar gibi geçip kameranın karşısına ya da işte ses kaydının karşısına bugün şunu yaptım, bugün bunu yaptım diye anlatın ve sonra kendinizi dinleyin. Aa bak burada takılıyormuşum. Aa bak burada bu kelimeyi yanlış söylüyormuşum diye çok fazla fark ediyorsunuz. Haberiniz olsun. Ayrıca Cambly grup derslerine girdiğiniz zaman otomatikman Cambly hesabınıza kaydediyor o video şeklinde. Dersi baştan sona izleyip aa bak ben nerelerde yanlış yapmışım diye görebilirsiniz. Ben gördüm açıkçası. Bu da bizi challenge'ımızın bu haftaki videomuzun sonuna getiriyor. Bu haftaki İngilizce videomuz bu kadardı. Umarım tekrardan işinize yarayan bir video olmuştur. Geçen hafta size I don't know demek yerine nasıl ifadeler kullanabilirsiniz I don't know alternatif olarak diye bir video yapmıştım. Çok fazla izlenmedi ama izleyenlerin de inanılmaz işine yaramış. Onu fark ettim. O yüzden o seriye de devam edeceğim. Bir bakarsanız çok memnun olurum <laughs> arkadaşlar. Onun dışında Cambly indirimimizi de unutmayalım. Aşağıya linki bıraktım. Kodu da bıraktım. Oradan bu kaçırılmayacak fiyata grup derslerine siz de katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Sakın unutmayın. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız, WhatsApp gruplarına paslarsanız inanılmaz mutlu edersiniz beni. Tabii bu şekilde teşekkür edebilirsiniz. Ee, seviye videosunda bunu yaptınız ve çok minnettar kaldım. Bütün yorumlarınızı da tek tek okuyorum. Yetişemesem de çünkü size sürekli bir içerik üretme halindeyim. Yorumlara ayırabildiğim kadar vakit ayırıyorum arkadaşlar. Ama inanılmaz tatlısınız. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğene basmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya yeni videomuzda görüşürüz. Mua! Kocaman öptüm size. Instagram'a gelin, oradan etkileşmeye devam edelim. Etkileşmek. Bye.